Dur sakin.
Bir de görecekler mi?
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımızda bir arkadaşımız var. O da benim gibi çoban.
Ben kendimi ayarlamam.
Aynı <laughs> yaştayız ya, utanacak sıkılacak bir şey yok. Bizi izleyenler de zaten biz gibi insanlar. Kendisi bir akrabamın koyununu gütmeye geldi. Kaç aydan beri buradasın?
2 aya yaklaştı.
İki aydan beri burada koyun güdüyor. Daha yeni karşılaşmak nasip oldu. 2-3 günden beri aynı tarladayız.
Koyunlar gurbette.
Ha, koyunlar gurbetteymiş ileride. Şimdi kendisini tanıyalım. Biraz kendisinden bahsetsin, biz de dinleyelim. Biraz sesli konuş da şeyler rüzgardan anlamayabilirler.
Ne diyeyim, aklımda bir şey yok ki kardeşim.
Ya ne oldu yani, ne işler yaptın? Ne seni köye attı ya da neden koyun gitmeye
Benim de hayatım mahvoldu. Şehir beni gidi mahvetti.
Ya değil mi?
Şehirde her boka bulaştım. Kurtulamadım, kaçtım buraya.
Mesela ne gibi yani, biraz açıklarsan.
Uyuşturucu, alkol, aklına ne geliyorsa ya. Aklına ne geliyorsa.
Ya değil mi? Ha, bu buraya gelince nasıl oldu yalnız? İşler nasıl, değişti mi?
Ya burada orada oldu mu beyin tetikliyor, al diyor. Dibinde ya, her yerde var.
Evet.
Beyin tetikliyor, al diyor. Burada oldu mu yok. Burada nerede bulacağım dedi.
Evet. Bir terapi gibi mi geldi sana? İyi mi geldi?
Her tarafı gibi geziyorsun, tozuyorsun, dağlardasın. İşin gezmek ya. İşin dağlarda gezmek ya.
İşin dağlarda gezmek. Ya böyle olması beni de mutlu etti, sevindirdi. Ya ben size bir şeyleri paylaşıyorum ya. Hani diyorum bakın işte koyun güzel bir şey, köye gelin, böyle rahatlayın, kafanız rahatlasın falan dediğim gibi bak yanımızda Musa arkadaşımız var. Direkt bu işlerin canlı şahidi. Rüzgar var, kusura bakmayın.
Bir de işin geleceği var ya. Şehirde bugün neysen 10 senede oradasın. Burada 10 sene dişini sıksan ağasın ya.
Evet. Doğru söylüyor. Yani şimdi buna katılmamak elde değil ki. Rüzgar çok fazla olduğu için belki sesini duymayabilirsiniz. Ben size sonradan tercüme ederim. Şimdi ne kaldı Allah'ın izniyle, bir sigara mı kaldı? Sigara bağımlılığı mı kaldı?
Aynen aynen. Bu da bitti mi tamam.
Tamam, inşallah ondan da kurtulursun da. Sen de rahat edersin, yenge de rahat eder, çocuklar.
Bu da bitti mi tamam. Onu da doktor ikisi ağır gelir diyor. Bırakma dedi diye bırakmıyorum yani.
Ha.
Doktor ikisi ağır gelir diyor.
Yani başka yaptığın işlerde kurtulamadın. Bunlar sadece koyunda mı kurtuldun?
6-7 kere hastaneye yattım. Çıkıyorum 3 ay içmiyorum, 5 ay içmiyorum. Abi bir görüyorsun adam zurna olmuş ya. Yap bir duman diyorsun. Tam oluyor.
Değil mi? Ne kadar kötü bir şey işte. Bunun farkında olabilmek, yani kurtulmaya çalışmak çok şey. Ben acayip takdir ediyorum seni.
Yani.
Ya içinde bir ateş yanıyor resmen, yani pişmanlığı gözlerinden belli oluyor zaten.
Şu an şehirde yani bırak içip yakalanmayı, içilen ortamda bile bulunsam anında bir sene 8 ay içerideyim. Yani.
Değil mi?
Bir sene 8 ay içerideyim.
İşte o yüzden ne güzel, Allah herkese böyle nasip etsin ki.
İnşallah kardeşim. Tavsiye ederim.
Yani boş edemiyorlar mübarek hayvan değil mi koyun?
Tavsiye ederim. Doktorum da zaten tavsiye etti. Şiddetle öneriyorum git buradan dedi ya. Git buradan. Şiddetle öneriyorum buradan git dedi yani.
Evet, yani şiddetle önerilen bir meslek yapıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
<laughs> Yani boş yere peygamber mesleği falan dememişler.
<laughs>
Hakikaten hem sabır gerektiren.
Zaten evliyaların hepsi bu çobanlıkta çıkmış.
Tabii.
Abi Allah'la baş başasın ya. Düşün. Oh.
Yani dualarında baş başasın değil mi?
Yani abi şehirde abi Yürümen günah ya. Millet çırılçıplak geziyor ya. Yürümen günah, yürümen, yürümen.
Ha, şöyle dur da. <laughs> Rüzgardan belki net şey yapmayabilir, sesini almayabilir. İdil, gel kızım gel. Gel.
Gel buraya.
Gel. Arkadaşlar merak ediyordunuz, onu da çekeyim de size. Hani gel kızım gel. Yaz geldiği için havalar çok sıcak. O yüzden bayağı zayıfladı. Ayağında da bir şey var ama anlayamadık. İkimiz de baktık. Diken mi var diye baktık. Herhalde bir yere sıkıştırmış. Sabahları salmıyorum da artık akşamları hava karardığı için salıyorum. Gündüzleri biraz sıkıntı yaratabiliyor. İşçiler oluyor tarlalarda. Onlara saldırıyor. Kötü bir niyeti yok aslında hayvanın da, hani koyununu savunuyor.
İşi o. İşi o ya, işi saldırmazsa kötü.
Değil mi? Şimdi <laughs> birazdan başka sürü geldim, onu da sokmayacağım diye uğraşıyor bu sefer.
Niye besliyorsun bunu? İşi o.
İlla kendi koyunları yayılacak. Çok bir aşık hayvan biliyor musun koyunlarına? İdil hadi koyunların yanına git kızım hadi. Hadi git koyunların yanına hadi. Hadi git. Hemen anlar. Bak ağzından koyun lafı çıktı mı bilir suçunu. Niye ben burada uzakta duruyorum diye hemen gider. Oy oy.
Eşek yap eşek.
Eşek mi? Ya eşek çok az kaldı memlekette. Kendin biliyorsun yani. O nerede bulacağız da eşek sahibi olacağız? Adam at parası istiyor eşeğe. Bir sıpa bulursam İdil gibi küçükten yetiştirirsem olur.
Ya eşeğin pahalı olması daha iyi değil mi ya?
Pahalı eşek mi lazım?
Ya pahalı oldu mu? Ya alttan gelen yavru da pahalı olur ya.
<laughs> Eşekçiliğe başlayacağız ha.
Evet.
Eşek sütü de satarız.
O haram. Sen şey için bahsedeceksin sen.
Haram mı? Olmaz.
Yük için. Allah niye verdiyse onun için. Onun görevine
Senin hayallerin ne şimdi Musa? Biraz arkadaşlara da bahset de daha sesli konuş da daha rahat duysunlar.
benim hayallerim kendi işimin patronu olmak, hayvan çoğaltmak.
Değil mi?
Şöyle yanımda 8-10 tane çılgın gibi kangal, iki eşek.
Ya.
Öf.
<laughs> Allah Allah daha çoğunu versin.
Çayını demle. Çayını demle. Of, çayını iç.
Değil mi? Vatana, millete, çoluğuna, çocuğuna hayırlı bir birey.
Ha, eşek oldu muydu istediğin yerde ateşini yak, mangalını yak.
He?
Of.
Ya sen bu vallahi bir eşeğe taktın ya.
Ya şimdi eşek olmadı mı çay içemen.
<laughs>
Mangal yakaman. Çobancılığın hiçbir şeyini yapaman ki eşek olmadı mı ya.
Değil mi?
Sırtında mont taşıyorsun, su taşıyamıyorsun. Susadın ne içeceksin?
Haklısın. Haklısın. Ama işte ben de benim hayvanım az olduğu için yani eşeğe götürmeme gerek kalmıyor.
Eşek şart. Ya
Çünkü biraz bir tuhaf oluyor.
çoğaltınca alırsın ya.
Tabii inşallah ben de senin gibi hayallerim var. Ben de çoğaltınca alırım.
Çoğalttın, çoban tuttun, çoban eşek isteyecek zaten.
Değil mi? Eşek olmadı mı çoban durmaz.
Sabah git akşam gel diyeceksin. Adam ne yiyecek ne içecek o dağda.
Haklısın. Anca ben götürmem lazım yanına yemeğini falan.
Aynen. <laughs> Aynen.
Ondan sonra biz eşeklik yapmış olur.
Öyle eşek zarar değil ki hayvana. Bir koyun doğuruyor kazandırıyor. Eşek de doğurur. O da bir de eşeğe koyunun içinde alıştırdı mı sıpayı?
İşte bana sıpa lazım.
Daha iyi para eder.
Sıpa olacak ki yetiştireceğim.
Yoksa sonradan olan eşekten pek hayır gelmiyor. Çünkü sıkıntılı olabiliyor.
Aynen öyle.
Bir sürü daha mı geliyor şimdi? Ayçiçek tarlasına.
Daha geliyor herhalde. Çünkü orada yabancı köpek var.
Evet. Şimdi İdil de görürse gider.
Geliyor geliyor.
Ha gidiyor, İdil de gidiyor. Hadi bakalım. Kızım gel, gitme gel. Kuyruğu diktin, nereye gidiyorsun?
O garibim de başlık parasına çalışıyor.
Başlık parasına.
<laughs> Afgan.
Afgan çoban. Ne oluyor, sen konuştun biraz bahset de arkadaşlar da dinlesin.
Abi nişanlanmış.
He.
40 milyar ödeyecek, gidecek evlenecek. Türk parası 40 milyar ediyormuş.
He.
Kaç dolarsa.
Anladım. Burada 40 bin lira para toplayacak. Dolara çevirecek. Oraya götürecek, Afganistan'a karıyı alacak.
He,
Şimdi arkadaşlar yani karı falan deme diyecekler ama öyle geçiyor burada. Ne yapalım şimdi? Kadın. Kadını alacak. Avrat sahibi olacağım diye seviniyor yani, öyle mi?
Orada başlık parası varmış.
Ha, Feyzo gibi ha?
Yani herkes kesin başlıkla evlenir. Başlıksız evlenilmiyormuş ya.
Parayı veren peki herkes alabiliyor muymuş yani, öyle miymiş yani? Parayı ver ya.
Gene de ana baba bu. Gene de ana baba araştırır. Bence tahminim yani. Gene de bilemezsin ama bence araştırır yani.
Evet.
Çünkü onlar da öyle bir durumda ki kızı başlıksız verse oğlan neyle evlendirecek? <laughs> Neyle evlendirecek? Para yok adamlarda.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Yani kendi kızından para istedin mi bu sefer senin oğlana da birisi para isteyecek. Onun parasını oradan karşılayacak, öyle mi? Vay be. Ama durumlar ne kadar tuhaf.
Bence iyi bir durum değil yani.
Durumlar ne kadar tuhaf değil mi? Elin oğlu sırtına ceketini alıyor, geliyor bizim ülkemize çobanlık yapıyor. Ben bu vatanın evladıyım. Ben de çobanım. Şu anda ondan hiçbir farkım yok. Aynı tarladayız, aynı işi yapıyoruz.
Benim telefona ne oluyor ya?
Bilmiyorum, mesajlar geliyor durmadan.
Lan internet mi geldi lan yoksa?
Ne bileyim, belli olmaz.
Kesin internet gelmiş. Bu kadar internet mesajı geldiğine göre.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum ve önerilerinizi de aşağıda belirtirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Çünkü şarjım bitmek üzere. Sizleri seviyoruz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.